dört bin lira nereye gidiyorsun? Otobüs parası. Nerede yatıp kalacaksın?
Fakirler ancak nerede? Park köşelerinde, banklarda bedava tuvalet arayarak, doğru mu? Hem özellikle emekliler. Vallahi tatili ancak e, hani ne diyeyim, şu yobazlar var ya, onlar yapıyor. Neden biliyor musun?
Neden?
Heh. Fakirleri sömürüyorlar da, fakirleri sömürüp tatili onlar yapıyor.
Maalesef tatil yok.
Neden peki?
Maddiyattan maddi gücümüz yok.
Tatil planınız var mı?
Maalesef.
Neden peki?
Hayat şartlarından dolayı.
Yok. Ta- tatil planımız hiç yok zaten, emekliyiz zaten, anca geçiniyoruz zaten. Hiç öyle tatil planımız falan da yok zaten hiç.
Emeklisin. Emekli maaşından memnun musunuz peki?
Hı.
Memnun değiliz ya, ne mi?
Evet, hiç mem mem memnun değiliz zaten. Çek.
Memnun değiliz. Allah Allah.
Hiç memnun değiliz zaten.
Aldığımız para kira mı vereceğiz, ekmeğe mi vereceğiz, şuna mı vereceğiz, buna mı vereceğiz? Ne memnunuz? Kurban alalım mı? Nasıl memnun olacak? Hiç memnun değiliz. Nasıl tatile gideceğim oğlum ya? Nasıl? Orayı geçeceğim. Para, para, para. Yok. Ha.
Aldı, aldığımız ne ki zaten?
Dişine taş, yazığı taş. Ezilmez, kırılmaz. Tamam oğlum.
Lan biz ne tatili yapacağız? Biz buradayız.
Neden tatil yapmıyorsunuz?
Aşkım para yok ki. Para yok o yüzden.